Bela mısınız lan siz? Ha? Bela mısınız? İstemiyorum lan sizi evimde. Daha ne yapayım lan, istemiyorum, defolun gidin.
Sen kimsin kim? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Anne. Anne korkma anne, buradayım anne. Anne bana bak anne. Anne buradayım, bırak bunları bırak. Anne bırak. Anne yanındayım, korkma ne olursun. Anne bana bak. Anne sakinleş, yanındayım. Korkma anne. Geçecek hepsi anne, kurtaracağım seni bu heriften. Ağlama.
Mebrure'yi boşanma konusunda bu kadar desteklemen hiç hoşuma gitmiyor Ömer. Hele ben babanızın vasiyeti gereği bunca yıldır onları bir arada tutmaya çalışırken.
Yanlış yapmış olma ihtimalini hiç düşünmüyorsun tabii. Unutma. Yıllardır Mebrure'nin bu evde çektiği acıda senin de payın büyük. Babamın vasiyetinin arkasına da sığınma.
Oğluna söyle, bütün protokolü imzaladım. Ne istiyorlarsa veriyorum. Yeter ki o kadından kurtulayım. Yirmi yılımı yedin anne. Yirmi yılımı. Ama sonunda kurtuluyorum.
Sen daha hazırlanmadın mı Mebrure?
Yok.
E konuşmuştuk telefonda, gelip alacaktım seni.
Ömer. Burası benim evim. Bu saatten sonra ben nereye gideyim?
Ya gitsene be kadın. Gitsene.
Ya sen böyle bir adamla aynı evde nasıl kalabiliyorsun?
Kocamdır Ömer. Ne yapayım? Ha? El alem ne der sonra? Hem ailemizin itibarı var. Ş- Şevket, istedin ya. Hazır kahven. Lokum da koydum yanına. Afiyet olsun.
Mebrure. Şey... E, ben demin sana çok kötü davrandım. Yani düşündüm de ben çok üzgünüm.
Sahiden mi?
Evet.
Ee, birlikte yemeğe çıksak, yani beni affetmen için ne dersin?
Sen mi diyorsun?
Hadi. Hadi git üstüne bir şeyler giy. Hemen çıkalım.
Tamam. Ben de şimdi değiştiriyorum ben. Gideyim.
Vay vay vay. Bu ne şıklık böyle Mebrure. Sen meğersem ne kadar güzelmişsin.
Beğendin mi?
Beğenmek mi? Beğenmek kelime değil. Bayıldım.
Ha şey, e, Cahide Hanım'a haber verse miydik acaba?
Ya ne gereği var canım? Karı koca değil miyiz? Hadi.
Anne. Ne yapıyorsun sen bu adamla? Nereye böyle?
Aa, yok bir şey oğlum. Babanla bir yemek yiyip geleceğiz hemen.
Anne sen iyi misin?
Karımla yemeğe giderken senden izin mi alacağım? Mebrure, hadi.
Ha, e, hemen dönerim oğlum, merak etme. Babanın içinden gelmiş işte. Allah'a ısmarladık. İyi de burada restoran yok ki Şevket. Ne işimiz var burada?
Ya temiz hava iştahımızı açar diye düşünmüştüm. Bak hem ayrıca buranın manzarası da çok güzel. Mebrure gel.
Yok Şevket. Şevket ben güzelmiş de ben çok korkarım yüksek. Sen de durma orada, gel.
Ya saçmalama, ben yanındayım, gel. Gel, gel hadi. Gel. Korkma gel. Bak. Bak ne kadar güzel şurası. Gel, gel. Gel bak. Bak. Heh.
Şevket, çok yüksek burası. Çok, çok korkuyorum ben. Durmayalım, gidelim ne olur hadi.
Ben seni atmadan nereye gidiyoruz Mebrure? Ha?
Şevket! Şevket ne yapıyorsun Şevket? Ş Ş Şevket çok korkuyorum, düşeceğiz burada, Allah aşkına dur. Ne olur gidelim buradan.
Hayır, ben değil sen. Atayım mı lan buradan aşağı seni? Ha, atayım mı aşağı seni?
Kurban olayım Şevket, yapma. Allah aşkına dur Şevket. Şevket.
Boşanacaksın lan benden. Boşanacaksın benden.
Yeter artık Şevket. Bırak Allah aşkına dur, evladıma bağışla beni, yeter artık.
Boşanacak mısın, boşanmayacak mısın?
Nereden böyle?
Ee, yemeğe gittik anneciğim.
Aa, hayrola? Siz ne zamandan beri birlikte yemeğe gidiyorsunuz?
Yani şimdi karımı yemeğe götürdüğüm için herhalde bana kızmayacaksın ha? Mebrure, hadi sen de söyle ne kadar iyi vakit geçirdiğimizi.
Şey, kusura bakmayın Cahide Hanım. Biz size haber veremedik. Biz tavuk yedik biz. Güzel, çok güzel.
Afiyet olsun.
Mebrure, hadi gel biz üstümüzü değiştirelim. Aferin, iyi idare ettin. Bundan sonra da böyle devam edecek, tamam mı? Avukatıma söyleyeceğim, boşanma işlemlerini bir an önce başlatsın. Eğer bir kişiye söyleyecek olursan biliyorsun ne olacağını. Hiç kimse duymadan sessiz sedasız boşanacağız. Anladın mı beni?